Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Yeni bir matematik dersiyle sizlerle beraberim. Bu dersimde sizlere çeşitli kesir problemleri, çözümleri anlatacağım, göstereceğim. Şuradan da anlayacağınız gibi problemlerim biraz zor problemler. Yine problemleri Bülbül Öğretmen farkıyla izleyeceksiniz. Soruları yine kendim hazırladım. İsterseniz birinci sorudan başlayalım. Verimli olsun diyorsanız videoyu durdurup ilk önce çözümleri kendiniz yapın. Daha sonra benim çözümlerimle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Birinci sorudan başlayıp sorularımız gitgide zorlaşacak sonlara doğru. Hadi bakalım başlayalım. Birinci sorumuz. Bir otomobil doksan altı kilometrelik yolun önce üçte birini gidiyor, sonra kalan yolun çeyreğini gidiyor. Bu otomobilin daha gidecek kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi doksan altı kilometre yolumuzun tamamı. Bunun üçte birini gidiyor. Yani biz üç eşit parçaya ayıracağız ve bulduğumuz bir parçayı gideceğiz ilk önce. Yani doksan altıyı üç eşit parçaya ayırmak ne demek? Onu üçe bölmek demek. dokuzda üç, üç defa var. üç kere üç dokuz. Çıkardım. sıfır. altıyı getirdim. altıda üç iki defa var. iki kere üç altı. Ne oldu şimdi? otuz iki. Yani bir parçayı bulduk. üçte birini bulduk. otuz iki kilometre gitti. Sonra kalan yolun çeyreğini gidiyormuş. Ama biz daha git-, gittiği yolu bulduk. Ne kadar kaldı? Önce bunu bir bulalım. Yani doksan altı kilometreydi. otuz iki kilometresini gitti. Bunu bir çıkaralım. dört, altı, altmış dört kilometre yolu kaldı. Kalan yolun da çeyreğini gidiyor. Yani altmış dört kilometrenin çeyreğini bulacağız. Bir şeyin çeyreğini bulurken ne yapardık bir nesnenin? dörde eşit olarak ayırırdık. Yani bir elmanın çeyreğini bulmak için ne yaparız? dört eşit parçaya keseriz. Sayıları da çeyreğini bulmak için dört eşit parçaya ayırmamız lazım. Bölmemiz lazım yani. altıda dört bir defa var. bir kere dört dört. iki kaldı. Sonra diğer sayıyı getiriyorum. dördü getirdim yirmi dört. yirmi dörtte dört altı defa var. altı kere dört yirmi dört. Ne oldu şimdi? Çeyreğini on, bulduk. on altı kilometre. Bu çeyreği de gitti. Yine bitmedi sorumuz. Diyor ki bu otomobilin daha gidecek kaç kilometre yolu kalmış? altmış dört kalmıştı zaten. Sonra çeyreğin de gitti. O zaman altmış dörtten de on altıyı çıkaracağım. dörtten çıkmaz, komşudan aldık. on dörtten altı çıktı. sekiz. Burada beş kaldı. beşten bir çıktı. dört. Demek ki otomobilin daha gideceği kırk sekiz kilometre yolu kalmış. Cevabımız bu şekilde olacak. İkinci soruya bakalım.
Bir kasadaki limonların altıda biri on dört tanedir. Manav bu limonları dörder tane olarak filelere koyuyor. Yani dörder dörder filelere yerleştiriyormuş. Her fileyi on üç liradan satarsa kaç lira kazanır diyor. Şimdi limonların hepsinin kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Bize bir kısmını söylemiş. Limonların altıda birinin altıya bölüp bir parçasının on dört tane olduğunu söylemiş. Ben size bunu resimle göstermek istiyorum. Şimdi diyelim ki şöyle bir limon kasası olsun. altıya biz bunu bir bölelim. bir, iki, üç, dört, beş ve bir parça daha yapacağım. altı. Tabii elimle çizdiğim için çok düzgün olmuyor. Bu altı parçanın bir parçası, yani şurası on dört taneymiş. Benim ilk önce limonların hepsinin sayısını bulmam gerekiyor. Bir parçası on dört ise on dört ile altıyı çarpıp bütün limonları, yani diğer parçalar da on dört oluyor o zaman. Hepsi eşit olduğu için. on dört ile altıyı önce bir çarpmam lazım. altı kere dört yirmi dört, elde var iki. altı kere bir altı, iki de elde sekiz. seksen dört tane limon var manavın. Bu limonları ne yaptı? Dörder dörder filelere koydu. Yani bunları dörder dörder gruplandırdı ve paylaştırdı. Yani seksen dördü dörde böleceğiz biz de. Dörder dörder gruplandıracağız yani. sekizde dört iki kere var. iki kere dört sekiz. sıfır kaldı. dördü getirdim. dörtte dört bir defa var. bir kere dört dört. Şimdi filelere koydu. Kaç tane filesi oldu? yirmi bir file oldu. Yani yirmi bir poşet diyelim biz buna. File deyince belki aklınıza e, filenin ne olduğunu bilmeyenler olabilir. yirmi bir tane filesi oldu. yirmi bir tane poşete koydu örneğin. Ve her fileyi on üç liradan satmış. Ha, o zaman ne yapacağız? yirmi bir ile de on üç lirayı çarpacağız. Bakalım kaç para kazandı. üç kere bir üç. üç kere iki altı. bir kere bir bir. bir kere iki iki. Topluyorum. üç, yedi, iki. Demek ki manav iki yüz yetmiş üç lira kazanmış bu limonları satınca. Bu şekilde cevabımızı bulduk. Üçüncü soru biraz daha değişik ve zor bir soru. Yarısının çeyreğinin altı fazlası yirmi üç tane olan şekerlerin tamamı kaç tanedir? Bu soruyu en kolay yapmanın yolu resim çizmek. Yani şöyle bir bütün çizelim. Şöyle göstereyim. Bu bütün ne diyor? Yarısının, önce yarısını bulalım. Bu yarısının çeyreğinin, yani yarısının çeyreği, bu kısmın çeyreğini bulacağız. Yani şöyle bu tarafı da dörde keseceğim.
Şimdi yarısının çeyreğini ayırmış oldum. Bakın burası yarısı, burası da diğer yarısı. Ve bu yarısının çeyreğinin altı fazlası yirmi üç taneymiş. Yani şurası, şurası yirmi üç tane değil. Buradakilerin altı tane fazlası yirmi üç taneymiş. O zaman ben buradaki bu küçük parçanın kaç tane olduğunu bulmak için şöyle yapmalıyım. altı fazlası yirmi üç olduğu için yirmi üçten altıyı çıkarıp ne kaldı? on yedi kaldı. O zaman bu parçanın on yedi tane olduğunu anlamış oldum. Çünkü bu parçanın altı fazlası yirmi üçmüş. Yani şunu sizlere anlatmaya çalışıyorum. Demek ki bu parçada on yedi şeker var. Şimdi o zaman ben bütün şekerlerin sayısını bulmak istiyorum. Ne yapacağım? Şimdi bu yarısını biz çeyreğini bulduk. Yani dörde ayırdık değil mi? O zaman diğer yarısını da dörde ayırmamız lazım. Çünkü iki tarafta eşit zaten. O zaman ben burayı da dörde ayırdığım zaman çeyrek olarak ne oldu şimdi? Hepsi sekiz parça oldu. Bakın bir, iki, üç, dört. Yani yarısı dört parça. Diğer yarısı da dört parça. Çeyreği diyordu ya. O yüzden dörde ayırdım zaten. Ne oldu? Şekerlerin kutusunun hepsi sekiz parçadan oluştu. Ve bir parçanın on yedi tane olduğunu öğrenmiş olduk biz buradan. Şimdi ne yapacağım? on yediyi sekiz ile çarparak bütün şekerlerin sayısını bulacağım. sekiz kere yedi elli altı. Elde var beş. sekiz kere bir sekiz. beş de elde on üç. Demek ki şekerlerin hepsi yüz otuz altı taneymiş. Ha burada şunu kontrol edebilirsiniz. yüz otuz altının yarısını bulup sonra çeyreğinin altı fazlasının yirmi üç tane olduğunu bulabilirsiniz. Ee, cevabımız yüz otuz altı olacak. Dedim ya zor bir soru. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soru da oldukça zor bir soru. Bir markette doksan bir kutu süt vardı. Bu sütlerin yedide birinden on sekiz fazlası satıldı. Sütlerin kutusu on sekiz liradan alınıp yirmi beş liradan satıldığına göre satılan sütlerden kaç lira kar yapılmıştır? Şimdi doksan bir kutu süt varmış. Allah'tan bunu biliyoruz. <laughs> Tamamını biliyoruz. Yani az önce yukarıdaki gibi değil yani. Burada sütlerin tamamını biliyoruz bari. Bu sütlerin yedide birini bulacağız. Hemen bölelim. yedide birini bulmak demek yediye bölmek demek. yedi eşit parçaya böleceğiz ve bir parçayı bulmuş olacağız. dokuzda yedi bir kere var. bir kere yedi yedi. Çıkarıyorum. iki kaldı. biri getirdim. yirmi birde yedi. üç defa var. üç kere yedi yirmi bir. Şimdi yedide birinin on üç tane olduğunu buldum. Tamam, buraya kadar bulduk. Devam ediyoruz. yedide birinden on sekiz fazlası satılmış. Yani bu sayıdan on sekiz fazlası satılmış. Hemen on üç ile on sekizi toplayalım. Ne kadar satıldığını bulalım. sekiz üç daha on bir. E, elde var bir verdim. iki bir daha üç. Yani otuz bir kutu süt satılmış.
Fakat sütlerin kutusunu on sekiz liradan alıp yirmi beş liradan satıyormuş market. Yani bir süt kutusundan kaç para kazanıyor? Önce bunu da bulmam lazım. on sekiz alıp yirmi beş liraya satıyorsa yirmi beş liradan on sekizi çıkaracağım ve bir kutudan kaç lira kar ettiğini bulacağım. beşten çıkmaz, on beşten sekiz çıktı yedi, sıfır. Demek ki her kutudan yedi lira kar ediyor. yedi lira, e, kazanmış oluyor. on sekiz liraya alıyor, yirmi beş liraya satıyor. Kaç kutu satıldı? otuz bir tane. O zaman yedi lira kazanıyorsa her kutudan, yani yedi lira kar yapıyorsa, kazanıyorsa dersem yanlış olur. otuz bir ile yediyi çarparım. yedi kere bir yedi, yedi kere üç yirmi bir. Demek ki iki yüz on yedi lira kar elde ediyormuş. Buradaki bu sütlerin satışından bu kadar kar elde etmişler. Beşinci soru biraz daha zor bir soru diyelim. Bir çiftlikteki hayvanların altıda birinin sayısı on üçtür. Yine hayvanların tamamını bilmiyoruz bakın. Bir kısmını bize söylüyor sorumuz. Bu hayvanların üçte biri inek, on dokuzu koyun ve kalanlar tavuktur. Buna göre tavukların ayak sayısı kaçtır diyor. Sandığım kadar da zor değil galiba. Neyse yapalım önce resim, resimle göstereyim yine. Şöyle bir e, yapalım. altıda biri diyordu değil mi? altıya ayıralım. Ne yapalım? Şöyle üç yapalım. Bir de ortadan ayırırsam altı parça oldu. Bakın üç, altı parçaya ayırdım. Bu altıda biri yani bir parçası on üç taneymiş hayvanlar. Tamam. Bunu öğrendiğime göre bütün çiftlikteki hayvanları şimdi bulabilirim. Yani on üç ile altıyı çarparım. Çünkü diğer parçalar da on üç oluyor. Hepsi eşit olduğuna göre altı parçadan oluşuyor. on üç ile altıyı bir çarpalım. altı kere üç on sekiz. Elde var bir. altı kere bir altı. Bir de elde yedi. yetmiş sekiz tane hayvan oldu çiftlikte. Hayvanların sayısını bulduk. Şimdi bunların üçte biri inekmiş. yetmiş sekizi üçe bölelim. Bir ineklerin sayısını bulalım. iki kere var yedide üç. altı oluyor. Çıkardım bir kaldı. sekizi getirdim. on sekizde üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. İnekleri buldum. Koyunları da biliyorum zaten on dokuz. O zaman ineklerle koyunları toplayayım. Hayvanların sayısından çıkarırım. Yani yirmi altı ile on dokuzu bir toplayalım. İneklerle koyunları bir araya getirelim. on beş, üç oldu. Bir daha dört. kırk beş oldu bunların sayısı. Ve çiftlikte yetmiş sekiz hayvan vardı. yetmiş sekizden bunları çıkarırsam geriye tavuklar kalacak. İneklerle koyunları çıkarmış olacağım yani kırk beşi. yetmiş sekizden kırk beşi çıkarıyorum. sekizden beş çıktı üç. Ne oldu? otuz üç tane tavuk oldu. Bitmedi yine. Bir de diyor ki bu tavukların ayak sayısı kaçtır? Her tavukta iki ayak olduğuna göre otuz üç ile de ikiyi çarparım. iki kere üç altı, iki kere üç altı. Demek ki tavukların ayakları altmış altıymış. Bu şekilde yapmış olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.